İktidara geldiği günden beri hizmet üreten, eserleriyle temayüz ve tebarüz eden bir parti olmuştur. Biz hep icraatlarımızla, yatırımlarımızla hizmetlerimizi konuştuk. Her zaman şunu söyledik. Biz bulunduğumuz görevlere millete efendilik etmeye değil, hizmetkar olmaya geldik. Bu anlayışla milletimize hizmet etmenin gayretinde olduk. Bugüne kadar olduğu gibi Elazığ için çalışmaya, Elazığ için üretmeye devam edeceğiz. Elazığ'ı Türkiye'nin yüzyılı yıldızlarından biri haline getirmek için daha çok çalışacağız.
Değerli kardeşlerim, kongremiz bir yenilenme sürecidir. Bu yenilenme süreci inşallah Elazığ'ımızda da bir heyecana vesile olacaktır. Yine Şerafettin kardeşimiz tekrar adayımız, inşallah bütün ekibiyle kendisine ben güzel görevler yapmayı, güzel, güzel görevlere vesile olmasını ben Rabbimden niyaz ediyorum. Şimdi ulaştırmada değerli kardeşlerim birçok hizmet yaptık. Elazığ'ın neye ihtiyacı var? Biz onu biliyoruz. Vekillerimizle beraber, genel merkezimizle, belediye başkanlarımızla, il başkanımız, ilçe başkanlarımızla biliyoruz. Dolayısıyla hizmet etmeye biz inşallah devam edeceğiz. Şimdi Elazığ'da bakın sadece 33 kilometre bölünmüş yolumuz varmış. 365 kilometreye çıkardık. Sıcak asfaltımız hiç yokmuş. 204 kilometreye çıkardık. Elazığ'ı her yönde bölünmüş yollarla bağladık. Yani Ankara'sından Mersin'ine kadar, Muş'una kadar, Bingöl'üne kadar, Erzurum'una kadar, Malatya'sına kadar her tarafıyla bağladık. Elazığ'daki vekillerimiz, Elazığ'ı yöneten kardeşlerimiz bize şunu söyledi. 3 konudan bahsetmeden kürsüden inme dedi. Nedir o konular? Bir tanesi Pertek Köprüsü değerli kardeşlerim. Pertek Köprüsü'nün önümüzdeki sene projesini bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Devamında da inşallah yapımını planlayacağız değerli kardeşlerim. Diğeri neydi? Bir tanesi Adıyaman, Diyarbakır'a kadar giden hızlı tren hattı. Bir diğeri Malatya'dan Sivas'a kadar uzanacak hızlı tren hattı. Burada da yine proje çalışmalarımız devam ediyor. <coughs> Projemizi bitirdiğimizde inşallah bunların yapımını da geçeceğiz.
Tabii Elazığ'da olmak bizler için ayrı bir mutluluk vesilesi. Az önce Sayın Bakanım da konuşmalarında bahsettiler. Bu şehir özel bir şehir.
Bu şehir kadim bir şehir. Bu şehir sokakları tarih kokan bir şehir. Bu şehir nice medeniyetlere ev sahipliği yapmış ama bugün de geleceğe sözüm var diyebilen bir şehir. Ve az önce Sayın Bakanımızın gerçekleştirdiği açılışla birlikte hayırlı olmasını bir kez daha temenni ediyoruz. Harput Elazığ yolu başta olmak üzere şehrimize katma değer üretecek, bu şehrin değerlerine değer katacak ve geçmişle günümüzü buluşturacak nice projeye de imza atılmasını görmekten mutluluk duyuyoruz elbette. Dolayısıyla ben bir kez daha başta çok değerli il başkanımız olmak üzere Sayın Başkanım, Şerafettin Başkanım, size ve ekibinize bir kez daha kongremizin hayırlı olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Çok değerli parti teşkilatlarımızın her bir kademesindeki yol arkadaşlarımı saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. 8. olağan kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Bizleri takip eden Çanakkale, Çorum, Elazığ, Siirt, Tekirdağ ve Uşak'taki kardeşlerime de buradan en derin selam ve sevgilerimi yolluyorum. Bizimle eş zamanlı olarak yapılan bu ilk kongrelerimizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum.